Herkesin birbirine yardım etmesiyle hayat yaşanacak gibi yaratılmış Allah tarafından. Mesela ayağı tutmayanın koluna gireceksin. Allah o şekilde yaşanacak gibi yapmış. Mesela gözü girmeyenin mesela ama oluyor. Onun koluna girip onu yerine götüreceksin. Hasta olana ilaç vereceksin. Değil mi? Hasta olana doktorluk yapacaksın. Yahut hasta bakıcılık yapacaksın. O şekilde yaşanacak gibi insanlar yaratmış Allah. Merhamet, şefkat, dostlukla, affedicilikle, kindarlıkla, nefretle, kavgayla yaşamak mümkün olmuyor. Bütün insanlık yok olur o zaman. Herkes herkesi kırar geçirir, Allah esirgesin. Dünyada insan kalmaz. Bunu körükleyenler dünyayı gittikçe karartıyordu. Şimdi Mehdiyet'in ışığıyla yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Ama önümüzdeki yıllarda daha bu hızlanacak. Yani öyle bir zaman gelecek ki bu hız mesela saatte 10 kilometre olan hız saatte 300 kilometreye çıkacak. Adeta ağaçları böyle duvar gibi göreceğiz. Akıl almaz bir sürate ulaşacak. Bu ne zaman olacak? 2019'lardan sonra. 2020'ler, 2021'lerde akıl almaz bir sürate ulaşacak. İnşallah göreceksiniz.